A T V'de yayınlanan, Kuruluş Osman, dizisinde başrol oynayan Burak Özçivit, geçtiğimiz haftalarda eşi Fahriye Evcen ve oğlu Karan ile birlikte Bodrum'a gelmişti. Tatilin tadını çıkaran oyuncu çift, önceki gün Yalıkavak'ta motosiklet üzerinde görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tatil sezonunu Bodrum'da açan Burak Özçivit, önceki gün kendisi gibi oyuncu eşi Fahriye Evcen'le Yalıkavak'ta motorunun üzerinde objektiflere yansıdı. Bu sefer karayı tercih eden çiftten yakışıklı oyuncunun, motosiklet seyir halindeyken eşine bulunduğu bölgeyi anlattığı halleri objektiflere böyle yansıdı. Bodrum Yalıkavak'taki koyları motosikletleriyle gezen Burak Özçivit Fahriye Evcen çifti, keyifli bir gün geçirdi. Birkaç gün önce de Gümüşlük'te mütevazı günlük tekneleriyle gezintiye çıkan ikili, ayaküstü muhabirlerle sohbet etmişti. Evcen, iki yaşındaki oğulları Karan Özçivit için, özel öğretmen tutacakları, şeklindeki iddiayı, öyle bir şey yok diyerek yalanlamıştı. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Bodrum'da bir otele giriş yapan Özçivit ve ailesi, deniz ve güneşin tadını çıkarmıştı. Karan ile zaman geçiren Özçivit ve Evcen, kumsalda oyunlar oynayıp keyifli dakikalar geçirmişti. Karan'ın uyku saati gelince özel bir cabanaya geçince Fahriye Evcen'le Burak Özçivit kendilerini serin sulara atmıştı. Denize girecekleri sırada eşinin omzuna yaslanan Evcen'in bu halleri objektiflere böyle yansımıştı. Suyun içerisinde aşka gelen oyuncu çift, deniz içerisinde birbirlerine sarılarak aşk dolu dakikalar geçirmişti. Burak Özçivit'in esprileriyle kahkahalar atan Evcen'in keyfine diyecek yoktu. Deniz içerisinde sohbet eden mutlu çift, sonrasında Karan'ın uyanmasıyla sudan çıkmıştı. Fahriye Evcen, ellerini açarak koşar adım Karan'ın yanına gitmişti. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.